Kamuoyunda yazıldı, çizildi. Bana da gelen bilgilere göre Fatma Hanım, Fatma Kaplan Hürriyet dahil epey bir kesim Mustafa Sarıgül'ü çok istedi. Hatta Atasoy
Kendilerine güvenmedikleri için mi istediler?
ya tam o kadar diyemeyiz. Yani diyemem, ben diyemem en azından. Onunla bir hava yakalanacağını, onunla yani kazanır ama daha rahat kazanır falan gibi. Yani ondan bir medet umma meselesi oluştu. Ama tamamen
Evet, ben de tam da onu sordum.
medet, biraz bir medet ama tamamen umut bağlamak diyemeyiz.
Yani şeyde Cumhuriyet Halk Partisi Kocaeli'nde özellikle büyükşehir anlamında yarışı veya sınavı daha başlamadan kaybetti bana göre. İlçeleri ayrı değerlendirmek lazım. Hani şöyle bir şey var. Aday bulamadılar. Büyükşehir açısından bana göre Kocaeli'nde Cumhuriyet Halk Partisi şu an yok. Şimdi ben büyükşehir anlamında Sayın Tahir Büyükakın'ın hiç zorlanacağını düşünmüyorum. Burada da en büyük rol gene Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu büyükşehir adaylığı konusunda izlediği yolun etken olduğunu düşünüyorum.
Evet Kadir Bey.
Yani sonuçta dediğim gibi iki yorumcular da güzel yorum yaptı. Doğrusu bu. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kocaeli'de kendisine büyük bir hata yaptığını düşünüyorum. Ben burada bu faturanın mevcut il başkanıyla Kocaeli'de milletvekilliği konusunda eski il başkanı olup şu an milletvekili olan Harun Yıldız'a zarar vereceğini kanaatindeyim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Sadun abinin dediği gibi 31 Mart sonrasının hesabını yapıyor. 31 Mart'ta bir hedef tutturalım, bir hedefimiz olsun nihayetinde değil. 31 Mart sonrasını yaptığı için, ama ben burada il başkanı ve Harun Bey'in de bu konuya çanak tuttuğunu düşünüyorum. Bence hata yapıyorlar.